Herkese merhaba, Ece ben, Aktif Yaşamıma hoş geldiniz. Benden uzun zamandır istediğiniz videolarımın altına yorum olarak yazdığınız bir bacak inceltme videosu çekeceğim bugün size. Bugün yapacağım hareketler beni ayrıca heyecanlandırıyor. Çünkü ben ilk pilates eğitmeni olmaya çalıştığım sıralarda işte eğitimlerimi aldım filan. Böyle kendi kendime kırk beş dakikalık işte sanki öğrencim varmışçasına dersler yapıyordum. Ve yaklaşık kırk beş gün boyunca filan galiba ben spor salonuna indim. Boş spor salonuna bu arada. Tek başıma hiçbir kimse yokken e, sanki orada öğrencim varmışçasına ders verdim. Ve o derslerin bacak kısmında da bu hareketleri yaptım ben. kırk beş günün sonunda tabii vücudumda ciddi bir değişiklik olmuştu. Bacaklarımda da hakikaten mezurayla ölçtüğümde ikişer santim incelmeyi görmüştüm. Dolayısıyla sonucundan yüzde yüz emin olduğum bu hareketleri sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyorum tabii ki. Kaç tane hareket yapacağız? Aslında her iki tarafta on ikişer tane hareket yapacağım. Ve on iki hareketi de bu videomda ben sadece on tekrardan yapacağım. Siz lütfen kendi seviyenize göre ayarlayın tekrar sayılarınızı. Ben bugün bir kilo kullanarak yapacağım hareketleri. Eğer bacaklarınızı inceltmeye çalışıyorsanız ağırlık miktarını arttırmaktansa tekrar sayılarını arttırın derim. Önce sağ bacağımla başlayacağım için sağ ayağıma takıyorum ağırlığımı. Yan yatacağım hareketleri yaparken. Dikkat edeceğim şey yine şuradaki iki tane kemiğimi tam karşıyı gösterecek şekilde konumlamak. Yani hareketleri yaparken kalçayı çok fazla geriye, abarttım tabii ama böyle gerilere düşürmememiz lazım. Hazırsanız ilk hareketle başlıyorum. Önce bacağımı hizasını değiştirmeden, kalçamı sabit tutarak ne kadar kaldırabiliyorsam yukarıya doğru kaldıracağım. Bu dört oldu benimki. Ve beş, altı, boynum rahat, boynumdan kuvvet almıyorum. yedi, sekiz, dokuz ve on. Yukarıda kalacağım. Bu sefer kısa kısa, acele etmeden yukarıya dokunmaya çalışıyormuşum gibi sanki. Bacağımı yukarıya yukarıya iteceğim. Son dört tane. üç, iki ve bir. Hemen daire çizmeye başlıyorum. Özellikle bu daireyi çizerken dengeniz bozulmaya çok müsait olacak. Hele de ağırlık varsa. Dolayısıyla böyle tutunabileceğiniz minderiniz falan varsa oradan tutabilirsiniz. Son beş tane daha yapalım. beş, dört, nefes alıp vermeyi unutmayın. Son üç, iki ve bir. Şimdi terse daire çizeceğim. Bacağınızı aşağıya düşürmemeye çalışın ve karnı sıkmayı da hiç unutmayın, tamam mı? Ve beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika. Şimdi bacağımı, ayağımı daha doğrusu kalça hizama indirdim. Çok aşağıya bırakmayacağım. Çok yukarıda da tutmayacağım. Ayağım tam kalça hizamda. Öne doğru kuvvetlice bir tekme atacağım. Bu tekmeyi atarken üst vücudumun savrulmamasına dikkat edeceğim. Yardım için alttaki dizinizi hafifçe bükebilirsiniz. Bacağınız ne kadar geliyorsa o kadar itin, oldu mu? dört, <clears throat> beş. Bacağımın seviyesi bakın hiç değişmiyor. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi burada aşağıda bir çivi çakıyormuşum gibi aşağıya doğru minik minik indiriyorum bacağımı. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar arka bacağım, üstteki bacağımı arkaya doğru yerine aldım. Şimdi bu kez de dizimi yine aynı hizada tutmak şartıyla, yani kalça hizamda dizim, kendime doğru bükerek çekiyorum. beş. Karnım hep içeride. altı. Arkaya savrulmuyorum. yedi, sekiz, dokuz ve on. Yine bir çivi çakacağız. Dizimin içiyle yere doğru vuruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika. Uzattım bacağımı. Kolumu başımın alt, başımın üstünden geçirdim. Ve şimdi dizimle dirseğimi birbirine değdiriyormuşum gibi hafifçe kendime doğru çekiyorum bacağımı. üç, dört ve beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo. Bacağımı önüme çektim ve alttaki bacağımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Bu arada hareketler boyunca isterseniz başınız hep böyle yukarıda da olabilir. Tam yan yatabilirsiniz de. Nasıl rahat ederseniz. dört, üç, iki ve bir. Yukarıda kaldım. Daire çiziyorum alttaki bacağımla. Hop. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de terse çizeceğim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Ağırlığı diğer bacağıma takıp hareketlerin aynısını diğer tarafta da yapacağım. Hadi bakalım, üst bacağı kaldırarak başlayacağız. Ve kaldırıyorum yukarı. bir, iki, üç. Ayağımdaki ağırlıkları nereden aldığımı da yazacağım size. beş, altı, soruyorsunuz. yedi. Videomun altındaki açıklama kısmına yazacağım. dokuz ve on. Yukarıda kısa kısa şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Daire çiziyorum. bir, iki, savrulmamaya dikkat. üç, hop, dört, beş. Hiç hızlanmayın. Hızlanırsanız daha çok savrulursunuz. yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi terse yapıyoruz. Aynı seviyede on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Süper. Şimdi öne tekme atacağız. Yine alttaki dizi hafifçe büktüm ki çok savrulmayayım. Bana yardımcı olsun bacağımı daha öne alabilmek için. iki. Düşürmüyorum bacağımı. üç. Hep kalça hizamda. dört. Ve beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Çivi çakıyoruz yere doğru. on tane. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi uzattım bacağımı düz. Bu kez dizimi bükerek kendime doğru çekiyorum. iki. Sonra ben bir grup dersi aldım tabii. Başladım. Orada bu hareketi yaptığımız zaman öğrencilerim hep bana bitmeyen seri yapmışsın hoca diyorlardı. Hakikaten bitmeyen bir seri. Bu on tekrarla bile ciddi sonuç alıyorsunuz aslında. Son üç tane daha yapalım. üç, iki ve bir. Kaldım. Çivi çakıyorum şimdi iç bacağımla. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uzattım bacağımı. Kolum başımın üstünde ve diz dirsek değdireceğiz birbirine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hemen aldım bacağımı önüme. Tutuyorum elimle. Alttaki bacağımı yukarı doğru indir kaldır yapacağım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çizelim dairelerimizi. <clears throat> beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane oldu. Şimdi on tane de terse daire çiziyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz Ve on. Yavaşça bıraktım bacaklarımı. Evet, bacak inceltme hareketlerim bunlar. Umarım bu hareketlerden faydalanırsınız. Videomu beğenirseniz ve yorum olarak görüşlerinizi bırakırsanız çok çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız çekeceğim bütün videolardan ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Kendinizdeki değişimi benimle paylaşmak isterseniz Facebook ya da Instagram sayfalarımdan fotoğraflarınızı yollayabilirsiniz. Çok çok sevinirim. İyi ki beni izliyorsunuz, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.